Buraya ne çöktü? İnce
Kim tökdədi onu?
O.
Kim?
Aşo.
Aşo nədir? Bərgə, Aşo nədir Aşo?
Deməmişdi.
Nədir Aşo? Nədir? Yaxın gel, yaxın get ses çıxsın. Aşo nədir? Aşo nədir? Dədə, Aşo nədir? Aşo nədir? Mələk. Aşo nədir Aşo? Ha? Görməmişdi mi? Dədə, Aşo nədir?
Bunu sən yapsan, bunu sən alsan.
Hə, mən aldım, sən süpür.
Hada.
Bazardan.
Niyə?
Dedim ki, mələk süpürsün də nə yeri. Dədə. Ne oldu? Ha? Vallahi mu? Kaç kaç gizlen, kaç gizlen.
Hayır.
Kaç kaç.
Hayır.
Ha, kaç kaç.
Hayır değil.
Ha.
Vardı o çiçe ne ay vardı. Çiçe vardı matmış bana bir çiçe bakayım. Çiçe bakayım. Hiç beni döymüp.
Öyle mi?
He. Sen gel sen yüzünde çıkıyor.
Yok sağ ol. Özün
Zavallı üstüdür.
Ben burada gizliyim. Sen gizliysen mi? Elə istidir buraya yaxşıdır.
Əlini vurma.
Buradan gel buradan.
Vurma əlini.
Çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
İndi get axuşda süpür.
Dəli. Süpür bakayım süpür. Yeri süpür bakayım yeri süpür.
Açıyorum.
Süpür yeri bakayım süpür. Yeri süpür bakayım.